Tabloya mı bakıyorsun? Gözünü alamıyorsun değil mi?
Evet, çok güzel değil mi?
Gerçekten öyle.
Ama sanki salonun dekorasyonuna pek uymadı bu. Renkleri biraz fazla mı koyu?
Meral, yastık yüzü değil bu. Tablo.
Olabilir. Ama biraz daha fresh bir şey olabilirdi bence.
Ya anneciğim bu sanat eseri ya. Hani öyle bakmasak mı?
Nasıl baksak acaba? Annene nasıl baktırsak acaba? Annenin o yüksek sanat zevkine ulaşmasını mı bekliyoruz? Hayır, biz onu böyle kabul edeceğiz. Elinde olsa Berrin'in gecekonduya çevirir burayı.
Baba.
E tabii. Geyikli halılar, kurutulmuş biberler, patlıcanlar. Tam takılıyorum, alınma.
Birdenbire nereden çıktı bu sanat sevdanız? Ben de anlamıyorum.
Anne sen yapma bari. Devir değişti artık. Artık zenginlik parayla değil. Artık zenginlik zevkle, keyifle. Şimdi benim kalibremdeki adamlar artık gidiyorlar bu tip eserlere yatırım yapıyorlar. O yüzden ben de bundan sonra güzel kızımla böyle gideceğim galerilere, sergilere, değil mi?
Ya harika olur babacığım.
Değil mi?
Aslında ben senden bir şey rica edecektim.
Araba.
Hayır hayır, arabamla çok mutluyum. Yani bir arkadaşım iş arıyor. Aslında işletme mühendisliği bitirmiş. Acaba diyorum bizim şirkette ona bir pozisyon ayarlayabilir miyiz?
Kimmiş bu arkadaş?
Adı Karan.
Hmm.
Hmm. Daha önce adını hiç duymadım.
İşte yurt dışında okuyordu. O yüzden bahsetmemişimdir.
İyi tamam, gelsin görüşelim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya. Şey yapayım ben. Şimdi değil sabah ararım, haber veririm. Öyle daha iyi olur.
Heyecanlı.
Geç buyur Berin.
Kalkma kalkma, rahatına bak. Yabancı mıyız oğlum?
Yok ya, ben zaten yatacaktım. Siz konuşun.
Geçen çok hatalı davrandım. Sen beni biliyorsun, azıcık fevriyim. Yoksa Salih benim oğlum gibi elimde büyüdü. Niye kötü konuşayım onun için, değil mi? Sen birden öyle Nihal deyince ben şoka girdim. İleri geri konuştum. Bak Hakiki kaşmir. Dokun bak yumuşacık. Onunla beraber. Aha, bunu da böyle yanına. Ay.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi akrabanın eski tipte sana kakaladıklarını bana mı getirdin şimdi Berrin?
Kız Meral hiçbir şeyi eskiyene kadar giymez. Kakalamak ne demek, aşk olsun.
Bana bak, senin kalbin bu çulla çaputla soğuyor olabilir ama benimki öyle kırılınca hemencecik eski haline gelmiyor, anladın mı? Ya şunları getireceğini şu içten bir özür dilesen yeterdi.
İşte bunlar özür mahiyetinde.
İstemez Berrin. Hadi.
Nihal, bak ne diyeceğim kızım. Seni K P S S kursuna göndereyim diyorum.
Ne kursu baba ya?
Kızım sağlık meslek lisesi mezunusun. Sınava girersin, atanırsın, devlet memuru olursun.
Hmm, bu yaştan sonra kursla falan uğraşamam.
Allah Allah, ne varmış yaşında? Ya illa bu sene kazanman şart değil. Bak ben sonuna kadar arkandayım. Neyse tamam, hadi ben yatıyorum. Fındığa bir şey vermeyeyim, ben hepsini hallettim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Harbi küçük adam ha. Baksana hayalleri bile küçük. Çalışacağım, kursa gideceğim ne için? Devlet memuru olmak için.
Adamcağız haklı. Daha ne kadar yapacaksın ki abiye mankenliğini? Bu işin sonu yok.
Kızım bebek doğunca çalışmayacağım ki zaten. Hem alacağım param arabamın benzinine yetmez.
Arabayı nasıl alacaksın acaba?
Ben almayacağım ki. Babası herhalde minibüslerde süründürmez bizi. Değil mi bebiş? Oh.
Abla o adamdan sadece bebek için nafaka alacaksın. Kendine bir şey isteyecek kadar küçülmezsin herhalde.
Of.
Barıştı mı aşkolar?
Sizin yüzünüzden kapısına kadar gittim. O ne yaptı? Beni kovmaktan beter etti.
Gel anlat, ne oldu?
E özür dilemedin mi?
Kırılan kalbi çulla çaputla eski haline dönemezmiş.
Ne var o poşetlerde? Sen teyzemin eskilerini mi götürdün?
Ömrü hayatında bir kere kaşmir giysin dedim, beğenmedi hanımefendi. İçten bir özür dilesem yetermiş.
Ne oluyorsunuz?
Annem Şeyma teyzeye rüşvet teklif etmiş.
Oh olsun sana ya, oh olsun. Sen herkesi kendin gibi zannediyorsun değil mi? Baba, teyzem bunun az gönderiyor ya. İki gün sonra da hediyeler alıp gönlünü alıyor. Bu da aynısını Şeyma teyzeye yapmaya kalkmış. Bak, bazı insanların gururu var Berrin Hanım.
Ben gurursuz muyum kızım?
Değil misin?
Maşallah, hepiniz gurur abidesisiniz. Bir Berrin'in yalaka bir Berrin çıkarcı.
Berrin tamam. Sen de doğru konuş annenle.
Meral'in karşısında eğilmekten kamburum çıktı be. Kendim için değil, sizin için.
Yapmasaydın. Biz mi dedik gitti karşısında eziklen diye?
Nasıl alacaktık o zaman bu evi ha?
Kredi çektik ya hanım. Hala ödüyoruz.
Peşinatı kim verdi? Eniştem.
Ya isteme dedim, o zaman da söyledim. Kendimiz biriktirirdik.
elli lira atardık her ay kenara. Ya bu dediğini kendin inanıyor musun be?
Ya keşke evimiz olmasaydı da karşımızda şöyle dimdik bir annemiz olsaydı be.
<clears throat> Tamam, yeterince gerildik. Bence şimdi yatalım. Hadi yatalım.
Dimdik bir anne mi istiyorsun karşında? Gör bakalım dimdik anne nasıl oluyor? Çekil.
Ya sen niye yangının körükle gidiyorsun?
Çok üstüne gitme şu kadının ya, yeter.
Allah'ım ya.
Bir tut dilini, bir tut.
Anne onlar ne? Anne ne yapıyorsun?
Berrin.
Ya nereye? Senin ne yapıyor ya?
Berrin. Berrin.
Birinin gururunu göstereceğim hepinize.
Annem dur.
Anne bak villaya gidiyorsan vallahi konuşmam.
Ya sen artık bir sus. Anne.
Ya anne yapma ya, ne olur ya.